Whitespace Türkçe'de beyaz boşluk anlamına gelmektedir. Whitespace karakterleri ekranda görünmeyen fakat yerine getirdiği işlev vasıtasıyla etkisini ekranda hissedebileceğiniz karakterlerdir. Bilgisayarımızda karakter eşlem programını açalım. Ben İngilizce Windows kullandığım için burada Charmap diye, karakter map diye açacağım. Sizinki de karakter eşlemdir. Şimdi karakter eşlem tablosuna bakarsak burada çeşitli karakterlerimiz var. Fakat bunların kodları U0021'den başlıyor. Bunun altında da diğer bazı küçük karakterler vardır. 0'dan 21'e kadar bunları göremiyoruz. Çünkü bu karakterler ekrana yazılsa da zaten görmemizin imkanı yok. Bu yüzden yazılmamışlar. Her bir karakterin görüldüğü gibi bir numarası burada bulunuyor. Mesela burada bir baktığımızda boşluk, ekrana boşluk yazıyoruz ama mesela boşluk karakterini göremiyoruz. Aynı şekilde yine mesela enter var. Enter'ı da göremiyoruz. Fakat bu karakterlerin kodları buradan U0021'den daha küçük. Onlar bu yüzden ekranda gözükmüyorlar. Boşluk tuşu, tab tuşu, enter tuşu Whitespace karakterleri grubundadırlar. Bu karakterleri ekranda göremiyoruz ya da diğer bir deyişle boşluk olarak görüyoruz. Fakat bu karakterlerin etkisini ekranda hissediyoruz. Örneğin Enter tuşuna bastığımızda bir satır aşağı inmiş oluyoruz. Tab tuşuna bastığımızda sağ tarafa doğru işte 8 karakter hareket etmiş oluyoruz. Boşluk tuşuna bastığımızda sağa doğru bir karakter hareket etmiş oluyoruz gibi. Bilgisayarda toplamda 25 tane Whitespace karakteri bulunmaktadır. Bu karakterlerden 6 tanesi klasik Whitespace karakteridir. Çünkü bilgisayarın icadından bu yana bu karakterler bulunmaktadırlar. Şimdi bu karakterlerin listesini görüyoruz. Karakter kodu 9 olan yatay tab tuşu vardır. Klavyemizdeki tab tuşudur. 10 numaralı karakter yeni satır, 11 dikey tab denilen bir özellik. 12 nolu karakter sayfa sonu. Bu genelde yazıcılarda sayfa atlatmak için kullanılmaktadır. Bir de 13 nolu karakter var. Bu karakter de Enter tuşuna karşılık gelir. 32 nolu karakter de boşluk tuşunun karşılığıdır. Bu karakterlerin haricinde teknolojinin gelişimine paralel olarak başka Whitespace karakterleri de hayatımıza girmiştir. Bu yeni karakterler ise modern Whitespace karakterleri olarak adlandırılmaktadırlar. Bu karakterler şunlardır. Heksadesimal kodu 85 olan bir karakterimiz var. Sonraki satır. Heksadesimal kodu A0 olan kesmesiz boşluk karakteri var. Bir de bunun haricinde diğer heksadesimal kodlarını gördüğünüz karakterler mevcuttur. Bu modern karakterleri sadece bilgi vermek amacıyla anlatıyorum. Hepsini öğrenmek zorunda değilsiniz. Genelde en sık olarak klasik olan 6 tane ile karşılaşıyoruz. Bu 6 karakteri iyi şekilde bilsek bizim için yeterlidir. Whitespace karakterleri ile ilgili son olarak söyleyebileceğim şey, ekranda gördüğünüz her boşluk boşluk tuşuna basılarak oluşturulmamış olabilir.